Merhaba sayın modelci arkadaşlar. Bugün biz Burutu üzerinde çalışmalara devam edeceğiz. Pazartesi artık bugün çalışmamız gerekiyor. Epey de bir hazırlık aşamamız var. Bugün Ferhat Burutu'nun kabin bölümünü çizdi. Şimdi onun kesimini yapacağız. Biz kesimini bunu Forex'ten yapıyoruz. Çünkü metal teknelerde, yani saç teknelerde biz mümkün olduğu kadar düz bir zemini elde edebilmek amacıyla bu tür materyalleri kullanıyoruz. Yani işte bizim Forex dediğimiz bir kısmının dekota dediği bu beyaz malzemeyi aslında PVC'nin tozundan elde edilen bir maddeymiş. Onu da öğrendik. Şimdi bunu keseceğiz. Bilgisayarımıza çizimi yükledik. Oradan lazer makinamıza aktardık. Şimdi onun kesimini başlayacağız. Çünkü bu modelden hem Sait kardeşime yapıyoruz hem de Ahmet Bey'in burutusunu yapıyoruz. Gerçi Ahmet Bey'in burutusuna çok zaman var ama hazır kesime başlamışken onu da aradan çıkartmış olalım. Evet, şimdi ben makinamı lazere göre ayarlayacağım size ki daha rahat bir kesim aşamasını görün. Şöyle. Daha sonra da kesilmiş halini tabii ki size aktaracağım. Tabii makinamızda bir miktar gürültü oluyor. Onu önce bir tarama yapacağız. Bu alan taraması çalışacağımız alanın görüntüsü. Evet. Hemen koruma önlemlerimizi alıyoruz. Gözlüğümüz ve başlatıyoruz.
Evet.
Evet. Burutumuzun kabin bölümünün tüm parçaları şu anda kesildi. Şimdi yapacağımız işlem sadece kaldırmak yerinden. Tabii diğer parçaların hepsi üzerinde. Şimdi buradaki yapacağımız işlem tekneye ait olan parçaların dağılmadan kimin neredeyse oraya sabitlemek. Çünkü bazı parçalar var, inanın dökülmemiz. Bant buradaymış. Bunları üzerine yapıştırarak sakladığımız zaman bize de kolaylık oluyor. Çünkü sonra ah bu parça neredeydi, şu neredeydi diye aramamak için şöyle küçük birer parça parça yapıştırarak yine bu bölüm tabanımız, yani alt kamaranın tavanı, üstün tabanı. Bu arka taraftaki şeyimiz, havalandırma boşluk kısmımız. Geliyorum yan duvarlara, yan duvarın ızgarası.
Hayır, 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 hayır. Bak, bak, bak.
Nerelerde dolanıyor Hakan?
Bak en üstüne dolanıyor şu araba.
Ne?
Şu araba İhtiyatlı ya.
Eşek sıpası. Şimdi onlar daha yeniler.
Şimdi bunun parçalarını yerine koyuyorum. Lumbozları hiç kale almıyoruz. Çünkü lumboz camlarımızı ayrıyeten şey yapacağız. Pirinçten yapacağımız için. Bununki düştü. Bunu hemen yapıştıralım. Şimdi hemen bunların bugün çünkü kargoya vereceğim malzemeler vardı arkadaşlarımın. Onları göndereceğimden dolayı geç kaldım bugün çok. Evet, bu da tamam. Şimdi şu parçamız. Şimdi şunları hemen. Tabii daha önce bunların hepsinden elle yapıyordum. Ama inanın o kadar büyük zaman alıyordu ki sayın arkadaşlarım. Yani zamanınızın eğer kısıtlıysa bir de tabii ki çok etken bu. Fakat işte aletler bize bu işin kolay tarafını gösterdiğinden dolayı da tercih ediyoruz. Bazı arkadaşlarım hani eskiden bunu çok savunuyorlardı. Benimki el emeği, benimki el emeği. Fakat aldığım habere göre arkadaşlar şeyden çıkmıyorlarmış, lazercilerden. Yani sitelerdeki lazercinin bir tanesinden dışarıya çıkmadığını öğrendim. Bu Ankara'da çok iyi bilir Ankaralı arkadaşlar. Tuvalet açılışlarında bile sergi açan bir arkadaşımızdır bu. Lazerci de kestiriyormuş artık modellerini. Demek ki artık o da şeye dönmüş. Öze dönmüş.
Asil ne yapıyor orada ya? Yaptı yakışıyor mu? Yakışıyor mu? Hiç hoş bir şey ya. Hiç hoş bir şey ya.
Bunların hepsi taşımada kolaylık sayın arkadaşlarım. Başka hiçbir özelliği yok yani. Taşırken bir yerden bir yere götürürken parçaların dağılmasını önlemek amaçlı çok büyük avantaj sağlıyor tabii. Onun için Hakan, senin camlardan gene çıktı. Burada bir sürü.
Çıktı mı?
Aha. Onları topla gene, sen kutuna al.
Şimdi ben Atakan'ı sevmekle meşgulüm.
He?
Ben şimdi Atakan'ı sevmekle meşgulüm.
Tamam. Ben şeyi getiriyorum. Sen kutunu hazırla oraya. Ah.
Eyvallah. Var mı başka?
Yok tamam. Şeyler bunlar artık atılacaklar. Burutu teknemizin şeyine tabii tekrar yeniden dönüyoruz. Dediğim gibi bugün artık zaman olarak da tabii ki geçti. Neyi? Ha, şunları da atıversene zahmet Hakan. Şimdi bugün kesebileceğimiz diğer parçaları da kestik. Şimdi burada bizim artık işimiz sadece onların yerlerine yapıştırılması ve ufak tefek hatalar varsa onların düzeltilmesi işlemine başlayacağız. Şimdilik işte benim daha önce yaklaşık 15